Merhaba arkadaşlar, Tulayın Hobi Dünyası'na hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size su taşı yelek modelini yapacağız. Ben otuz altı kalıplı kişiler için yaptım. otuz altı kalıplılar için şu motifimizi dokuz tane motiften başladım. Tabii ki siz her kalıbına göre arttırma, eksiltme yapabilirsiniz. Ben Alize'nin Angora Gold ipini kullanıyorum. Yumuşak tiftikli ip. Bundan güzel oluyor kalıpları. Daha sıkı duruyor. Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Öncelikle ben sekiz tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Mil üstü alıyorum. Baştaki boşluk değil, hemen onun yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum. Aynı işlemi hemen yanındaki boşluğa, zincir boşluğuna yapıyorum. Her boşluğa ikili trabzan. Arkadaşlar ben biraz ince yaptım göstermek amaçlı. Siz isterseniz lastik şeyini biraz daha kalın, ince yapabilirsiniz. Dediğim gibi isteğinize göre lastik kısmını yapıyoruz. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum, dönüyorum. Tekrar yanındaki boşluk değil, bir onun yanındaki boşluğa ikili trabzanlar yapıyoruz. Elinizin sıkılığına, gevşekliğine göre ayarlayabilirsiniz. Eliniz çok sıkıysa motifleriniz biraz daha küçük düşür. Gevşekse biraz daha büyük düşebilir. Ona göre ayarlamasını yapacağınız kişiye göre ayarlayabilirsiniz. Tekrar üç tane zincir çekiyorum. Dediğim gibi yanındaki değil, bir onun yanındaki boşluğa ikili trabzan yapıyorum.
Bu şekilde biraz yapalım, gelelim. Ben alt lastik kemerini gittim. Tabii ben küçük motifle size göstermek için yaptım. Başladığımızın başlangıç yerinin üst kısmından üç tane zincir çekiyorum. Tığ üstü alarak şu trabzanın boşluğuna üç tane ikili trabzan yapıyorum. Hemen onun yanındaki şu sıranın yanındaki şu kısma bir tane yapıyorum. Köşeleri denge yapsın diye. Tekrar yine aynı üç tane de hemen onun yanındaki boşluğa yapıyorum. iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Tığımın üstüne ilmek alıyorum. Birinci değil, ikinci boşluğa tekrar dört tane trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. üç zincir çekiyorum. Tekrar aynı yuvaya dört tane daha trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir. Tekrar birinci değil, ikinci yuvanın içine tekrar üç tane ikili trabzan yapıyorum. iki, üç. Tekrar hemen onun yanındaki tekli trabzanın içine batıyorum. Tekrar hemen onun yanındaki boşluğa üç tane daha trabzan yapıyoruz. Şu ara motiflerimizi yapıyoruz. yedi tane oldu. Tekrar hemen onun yanındaki değil, bir yanındakine şu su taşı motiflerimizi oluşturuyoruz. bir, iki, üç, iki, üç, dört. Aynı tekrar bir ilmek. Dediğim gibi onun yanındaki değil, bir yanındaki boşluğa üç tane sık iğne. bir, iki, üç. Hemen onun yanındaki trabzanın üstüne, hemen onun yanındaki boşluğa üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oluşturduk. Ee, ben şurayı biraz fazla yaptım. Siz şu uç kısmını yapabilirsiniz. bir, iki, üç tane aldım, geri döndüm. Tekrar yaptığım yedi tane trabzanın başına hepsini birer bir trabzan yapılacak. Şu başladığımızın başı değil, hemen onun yanındakine yedi tane trabzan. Yaptığım, ördüğüm baştaki ilmekle birlikte üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar mil üstü alarak bir, iki, üçüncü trabzan arasından tığımızı geçirerek hemen tepesine bir trabzan yapıyoruz. Hemen onun yanındaki trabzanın arasından iki tane. Tekrar bu boşluğa yaptığımız trabzanların arasındaki boşluğa bir, iki trabzan içine üç zincir, iki trabzanda hemen aynı boşlukta yan tarafına. Tekrar liste alarak birinci trabzanın içine bir trabzan, hemen onun yanındakine trabzan, bir ilmek, tekrar aynı trabzanlarımızın tepesine motiflerimizi oluşturuyoruz.
altı ve yedi. Bir üst alarak aynı tekrar şuradaki uyguladığımız modeli hemen bunun yanındaki su taşı modelimize uyguluyoruz. Aynı tekrar boşluğa iki trabzan daha, üç zincir, iki trabzan daha, hemen tekrar yanındakine, hemen onun yanındakine, tekrar aynı başa geldik. üç zincir çekerek birinci değil ikinciye tepelerine trabzanlarımızı yapalım. Ben yedi tane yaptım. Dediğim gibi siz isteğe göre büyütüp küçültebilirsiniz. Tekrar arkadaki yaptığımız işlemi burada da yapıyoruz. Boşluğa aynı iki tane üç zincir, hemen yanına iki trabzan, aynı işlemi hemen onun yanındaki trabzana yapıyoruz. Bir yanındakine aynı dediğim gibi bu şekilde doldurarak geliyoruz.